otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri kapsamında bisiklet turu düzenlendi. Gerçekleştirilen turda seksenden fazla sporcu şehit ve gaziler için pedal bastı.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Gerçekleştirilen bisiklet turu hakkında açıklamalarda bulunan Türkiye Bisiklet Federasyonu Edirne İl Temsilcisi Utku Zorlutuna, on yıldır bisiklet etkinliğini gerçekleştirdiklerini belirtti.
Bisiklet Federasyonu Edirne İl Temsilcisiyim. Utku Zorlutuna ismim. Ee, öncelikle bu turu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Cumhuriyetimizi kurmak amacıyla başlatmış olduğu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'dan e, başlattığı İstiklal Mücadelesi'ne e, istinaden bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Dumlupınar, Dumlupınar e, zaferiyle sonuçlanan Büyük Taarruz'un e, doksan dokuzuncu yıl dönümü anısına gerçekleştiriyoruz. E, Edirne olarak bu turu Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü aracılığıyla gerçekleştiriyoruz. E, Edirne'mizde yaklaşık on yıldır e, bu turu düzenliyoruz. Şu anda dokuz e, farklı kulüp ve dernekten yaklaşık seksen sporcuyla turumuzu gerçekleştireceğiz. E, bu büyük zaferde, bu büyük günde e, bütün mücadele vermiş şehitlerimizi ve gazilerimiz anısına pedal çevireceğiz. Rotamız Edirne Saraçlar Caddesi'nden başlayarak e, yirmi beş Kasım stadyumunu geçeceğiz. Meriç ve Tunca köprüleri geçilerek Karaağaç e, rotasına, Karaağaç Mahallesi'ne varacağız. Orada Lozan Anıtı üzeri, e, Lozan Anıtı'nda bir e, fotoğraf çekimi gerçekleştireceğiz. Anıt önünde bulunacağız.